Cümleden selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bir pazar günü daha video çekelim dedik. Şöyle açık alana gidelim. Böyle. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni izleyen kardeşlerime, herkese Allah hayırlı günler, hayırlı kısmetler, hayırlı kazançlar versin. Pazar günü şöyle gösterelim. Evet, dut ağacımızı görüyorsunuz, havuzumuzu görüyorsunuz. Buradan güzel bir güneş vuruyor. Şöyle yaklaşalım. Ben açtım. Hiç ellemedim içini. Ve içindeki değişiklikleri görüyorsunuz. Bak içinde yüzen balıklarımız var. Görüyor musunuz? Bir ara Mayıs'ın 15'i 16'sından sonra acayip bir soğuk oldu arkadaşlar. Kalın giydim. Ona rağmen balıklarımız sağlıklı yaşadı burada. Ve hala da üzerindekileri görüyorsunuz. Yüzüyorlar. Şöyle fark ettiğimde üzeri yosun tutmuş. Üzerinde şey var. Böyle şuralarda yosunlar var. Görüyor musunuz? Yani güzel bir fitoplankton olmuş. Güzel bir olay olmuş burada. Hoşuma gittiği gibi. Bir dakika. Evet. Güzel bir olay oluyor tabii ki de. Bakın şurada dinleniyorlar balıklar. Şurada, şurada, şurada var. Bayağı bir var da. İnşallah görünebiliyordur. Çok da güzeller. Ben hiç kesinlikle içine havalandırma falan atmıyorum. Şurada yelpaze kuyruk lepistesimizden tutun. Ötekiler de hepsi yaşıyor açıkçası. Ben buraya vatozlara attım. Tül vatozlara, lepisteslere attım. Lepisteslerin bu kadar soğuk yaşayacağını tahmin etmiyordum dostlarım. Şöyle bir geri çekelim. Şu an suyun içi 15 ile 17 derece arasında bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve rahat rahat da yaşıyorlar. Hepsi de yaşamış. Şaşırdım, ağzım açık kaldı açıkçası. Şurada bayağı bir koloni var da onu göstermeye çalışacağım. İnşallah görünür. Evet. Bakın orada ince ince görünüyor ya. Onlar işte orada sabit duruyorlar. Yüzüyorlar. Kafalarına göre takılıyorlar. Sonra şu yakınları göstereyim. Bakın şurada da var. Evet. İnşallah görünüyordur. Su yeşil olduğu için çok net gösteremiyorum arkadaşlar. Yalnız şöyle bakın, bir tane dipte yazıyor, yüzüyor. O yelpaze kuyruk. Çok geniş bir kuyruğu var. Çok da hoşuma gidiyor böyle olması. Acaba bunlar güneşleniyor mu, <laughs> ne yapıyor? Çok güzeller. Bir tane yavru gördüm şuralarda bir yerde.
Hemen büyümüş. Bu da gösteriyor ki bu arada bile yavruyun şeyini aldığını gösteriyor. Vitaminini, gücünü. Yavru burada hızlı neden büyüyor onu söyleyelim. Şöyle bir göstereyim. Sebebi de şu, bir arıtıcı gibi bu yeşil suyu süzüyor arkadaşlar. Yavru ilk doğduğunda tam midesine göre, tam hazmetmesine göre uygun olan algleri yiyor burada. Ondan dolayı kafası rahat, güçlü, sağlıklı yavrular olabiliyor. Zaten algler de artık böyle her yere dağılmış, patlamış. Şöyle bir harita çizmişler lütfen. Suyun üstüne çıkacaklar yakında. Bunlar sonradan da işte güneş vurdukça vurdukça dibe çöküyor kimisi, yukarı çöküyor. Boş bulduğu yerlere şey yapıyorlar. Koloni halinde oluyorlar. Şunun sıkıntılar şunlar var. Bakın şunu telle tutturacağım. Biraz yükseğe kaldıracağım şurayı. Ondan sonra şuraları başka bir sıkıntı olan bir yer yok. Yem atmıyorum dediğim gibi. Burayı belki çok güzel alg patlaması olduğu için Şenol'la balık üretimi var. YouTube kanalı var abimiz. Gittim yanına. Meğersem bana çok yakın oturuyormuş arkadaşlar. Ben yürüme mesafesi çok yakın oturduğu için belki buraya, hatta büyük ihtimal konuştuk da şöyle yapmayı düşünüyorum. Buradaki balıkları toplayıp Japon balığı yavruları koymayı düşünüyorum buraya. Şöyle bir bakalım. Eğer olursa çok süper olur. Bayağı bir güzel alan var çünkü. Bunu değerlendirmek lazım. Ha, olur. Büyük ihtimal olur. Abimiz de çok cana yakın, iyi birisi. Linkini aşağı atacağım ben şimdi. Yoruma ya da açıklamaya atarım. Şenol'la balık üretimi. Bir sürü kıyamet gibi akvaryumları var. Balık çeşitleri var. O yüzden çok hoşuma gitti. Oranda Japon balığı, böyle kafaları şişen Japon balıklarının yavrularını koyabilirim buraya. Çünkü bu lepisteslere az geliyor burası. Ve lepisteslere çok büyük burası. Çok büyük olduğu için de üremesi çok fazla ama orandalar hoşuma gidiyor. Kışın mışın kalabilir burada mesela. Çok güzel olur. Soğuk suda dayanabiliyorlar. O yüzden bir denemek lazım. Zaten deneye deneye bu hallere geldik. İyi ki de denemişiz. Şöyle bir çökelim. Bu yeşil su kaybolabilir. Çünkü sürekli fotosentez yapıyor. Sürekli bu sudaki amonyak, nitrat, eski yaprakların çürümüşlerini yiye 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 suyu tertemiz yapıyor arkadaşlar. Ne oluyor? Dipler yosun kalıyor. Yosunlar diplerde oluyor. Onun sayesinde balıklar o yosunları yiyor. Böyle bir döngü var.
Çok şükür ölen falan yok. Ölen olsa zaten suyun üzerine çıkar ya da görürdüm. Ben bayağı videoyu çekmeden önce bayağı bir baktım. Yok. Yani ölen mölen yok. Çok şükür. Büyük ihtimal videodan sonra şeye girerim. Şu suya girerim. Şeyden korkuyorum arkadaşlar. Vatozlar var, üzerine basarım diye <laughs> korkuyorum açıkçası. Başka bir şey yok. Suya da girerim. Demir gibi su yalnız. Çok soğuk. Böyle elimi koyayım. Soğuk, gerçekten soğuk. İçine su piresi de attım. Belki ürer, belki çoğalır. Geçen seneden kalan su pireleri. Ben görüyorum yavruları burada yüzüyorlar. Anneleri, babaları. Bakın şurada su. Suya pıt pıt vuruyorlar. Herhalde bir şeyler yemeye çalışıyorlar. Bakın o köşede de var. Daha atalı çok olmadı arkadaşlar. 16 Mayıs'ta attım. O 14 gün geçmedi yani. Bugün ayın kaçı? 30'u mu falan öyle bir şey. O yüzden dikkat edin kendinize. Demek ki oluyormuş yani. Yapmak istedikten sonra oluyor arkadaşlar. Siz deneyin bakın. Hepsi o köşeye gitmiş. Çoğu. Da şöyle odaklayalım. Evet. Şöyle oturalım. Biraz muhabbet edelim dostlarım. Ay. Kendimize güzel bir alan oluşturduk. Herkesin ulaşmasını istemediğim rahat, havadar bir yer. Buraya arada bir gelirim, bu kapağı açar, bakarım. Ondan sonra durumu, gelişmeyi gösteririm sizlere. Bu havuzdaki balıklarımızın yaşadığını göstermek amacıyla yapılmış bir video. Sizler de yapabilirsiniz. Şimdi bu videoda çok kişi diyecek, abi niye havalandırma katmıyorsun, niye oksijen vermiyorsun, niye şunu vermiyorsun, ısıtıcı var mı, kışın ne yapacaksın falan, tek tek yanıtlayayım. Oksijen vermiyorum, yem de vermiyorum. Ondan sonra kışın toplayacağım, bunları yapacağım. Sadece buraya kimsenin kedi, kuş falan hiçbir şey girmesin diye üstünü kapattım. Çok da güzel oldu. Böyle de yaşıyorlar ve doğal halinde daha dayanıklı oluyor. Yavrudan daha böyle güçlü, sağlıklı büyütürseniz akvaryumunuzda daha sağlıklı olur. Bunu unutmayın kesinlikle. İçine neler atarım? Belki bunları çıkartırım, ya Japon atarım ya da çöpçü atarım. Bir şeyler atarım. Bir deneyeceğiz dostlarım. Bunlar şey derler, demo. <laughs> Yani deneme amacıyla yapılmış işlemler. Şöyle bir gösterelim. Şuradaki dutumuz da bayağı bir, ben bunu fideden diktim.
Yavru meyve vermiş. Oğluma da yedireceğim. Şu bidonu anlatayım. Bakın bu bidonun içinde yemyeşil su var. Onun içine Japon balığı koydum dostlarım. Orada Japon balığı hiçbir şeye beslenmeden büyüdü. Sonra arkadaşıma hediye ettim. Durum böyle. Bir işin içine girdi mi anlıyorsunuz olup olmayacağını. Hiç akla mantığa uymuyor. Normalde ben bunu nasıl oluyor derdim. Ama güneş ışığı sayesinde hepsi de oluyor dostlarım. Güneş ışığı çok önemli. Ve balıkların renklenmesinden tutun büyümesine kadar her şeyde etkiliyor. O yüzden siz de yapabilirsiniz. Çocuk havuzunda yapabilirsiniz, küvette yapabilirsiniz. Ama hani kendi kimseyi rahatsız etmeden balkonda bile yapabilirsiniz. Ama güneş görmesi ve ilk önce suyu yeşillendirmeniz lazım. Lepistes uyumlu bir balık. Önceden ithal lepistesler gelirdi, ölürdü. Şimdi yerli lepisteslerimiz olduğu için bizim sularımıza, bizim iklim şartlarımıza daha uygun adapte sağlıyorlar. O yüzden bakın 15 dereceye, 17 dereceye düştü. Yine ölmediler. <laughs> Çok sevinçliyim. Japon balığı gibi soğuk suda yaşıyor. Bakın görüyorsunuz. Belki Japon da atarım. Duruma göre sizlere anlatırım. Büyük ihtimal atarım ama. Bunları da toplarım. Bugünkü videomuz konusu böyle olsun. Bir yaramazlık yok. Hepsi mükemmel bir şekilde yaşıyorlar. Maşallahınızı esirgemeyin ki bu deneylerimiz daha çok olsun ve yapabilelim dostlarım. Suyun içinde de hiçbir parazit, başka bir böcek falan yok. Çünkü şunu da kapatıyorum kapağını ve kimsenin hiçbir şeyin giremeyeceği bir ortam. Kendi oksijeni kendi üretiyor. Öyle diyelim. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.